They gon' take your face off. They gon' rumble. They gon' take your face off. They gon' rumble. They gon' take your face off. It's about drive, it's about power.
Burada öbürü Akçakoca'da, diğeri
Herkese selam arkadaşlar. Bugün Tarsus Üniversitesi'ndeyiz. Bugün Tarsus Üniversitesi'ni kısaca gezeceğiz böyle. Burası yukarıdaki yemekhanenin orası. Böyle bir göl manzaramız var. Şehir hemen şurada kalıyor. iki kilometre uzaklıkta. Bir dolmuşta buraya geliyorsunuz. Burası İncirlikuyu Gölü. Burada yaylalar var falan fistan. Bu da Tarsus Üniversitesi'nden Yunus. <laughs> Burada hemen altmış F P S alıyorum kamerayı. Manzaranın güzelliğini görün diye.
<clears throat> altmış F P S.
<laughs> Üniversiteden memnun musun Yunus?
Eh işte.
Burası sigara içme alanı gibi bir yer. Ee...
Kesinlikle memnun değilim.
<laughs> Sen ne okuyordun?
Sakın ha sakın yazmayın.
Büro yönetim okuyor arkadaş.
Evet.
Ne gibi bölümler var burada?
Hangi bölüm hangi bölüm olursa olsun yazmayın.
Ulaştırma mı vardı? Ne vardı? Pilot ne? Ne vardı?
Bankacılık ve sigortacılık, pazarlama,
Şeydi, bir tane kız Mersin diye yazmış, Tarsus'a gelmiş.
büro, muhasebe, çok.
Bu komikti. Bak karşıda gözük. Evet, şuraya çıkması eğlenceli ve güzel fotoğraflarınız olabilir burada. Burası böyle içi oluyor arkadaşlar. Şurada banklar manklar var.
Evet.
Üniversite aynen şu anki devirde hikaye. İki şey içtik, üçü bir arada içtik. İki tanesine şey verdik. sekiz lira.
Bundan sonra yapacağım tek işlem olacak.
Yunus üniversiteye gelince çıldırıyor. Diğer soru erkekler için güzel kızlar var mı diye bir soru var.
Manzara keşfedelim.
Var arkadaşlar. Yunus üniversitede iki kıza aşık oldu. Şu an bakıyor. Yunus gerçekten çok aşık oldu. Burası arkadaşlar koridorlar falan, sınıflar.
Bu çalışıyor mu? Arkadaşlar.
Bu da üniversiteli Yunus.
Çek çek çek.
Bu bina daha yeni yapıldı. O yüzden böyle bayağı bir yeni yani.
Birleşmişler efendim. Benim şu anda bitmiş olması lazım. Doğru çocuklar yüzünden.
Arkadaş yanlışlıkla söyledi arkadaşlar.
Pardon arkadaşlar.
<laughs> Üçü, şu an üniversiteyi...
Bakmayın kendine çok fena
Oğlum sen şu an ikinci yılındasın. Nasıl bitirmen gerekiyor onu? Oğlum niye küfür ediyoruz biz ya? Örnek bir sınıf arkadaşlar. Burası amfi değil. Şu an Yunus bir ders kaydını şey yapamamış.
Burası fazla özel.
Yapamamış. Bir sekreterliği arıyoruz. Bulamadık anasını satayım.
Gel bakayım sen başa söyleyeceğim.
Bakın şehir burada.
Gezmeye devam ediyoruz işte. Burası dışarısı. Üniversitenin zorlukları arkadaşlar. Baş sekreterliği bulamıyorsunuz. Evet, bu bir zorluk. Şu an en üst kattayız. Oğlum video çekmekten sıkıldım ya. Vallahi. Şimdi burası üniversite arkadaşlar, böyle bir ortam var. Şurası şehir. Biraz sonra girişi de çekeceğim. Üniversitesi'nin eee, her yeri manzara arkadaşlar. Her taraf manzara ve güzel yani. Şurası üniversitenin kapısı.
Başımıza bela olur.
Bu arada işte bir kafeteryanız var arkadaşlar. Ee, şurası şöyle. Neyse, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şurada Tarsus Üniversitesi yazıyor. Kısmı çekmedik ama. Cüncük gibi çıkıyor ha kamerada. Videoyu burada bitirelim.